Evet arkadaşlar, Migros'tan siparişlerimiz vardı. Onlar geldi. Şimdi bunları tek tek boşaltalım. Hem bakalım hepsi gelmiş mi? Buzdolabına yerleştirelim. Evet arkadaşlar, bir tane Banvit'in tavuğunu aldık. Bütün tavuk. Böyle koyayım. Namet'in dana macar salamını aldık. Bir tane Sütaş'ın tava yoğurdu. Pınar'ın toz peynirini aldık. Şöyle. Sonra ne var? Uno'nun büyük tost ekmeğini aldık. Uno güzeldir. Böyle. Barilla'nın e, şu yassı spagettilerinden aldık. Bir tane. Sonra Calve'nin hardalı bir tane. Tatın mayonezi. Bunu salata için aldım. Heinz'in mayonezi. Bu da bir tane de bundan. Bir tane acı turşu biber. Bunu da Eser seviyor. Kendine aldı. Bir de Fisko Birliği'nin fındık ezmesi. Evet, fındık ezmesi. En son poşete de bakalım. Sonra buzdolabına yerleştirelim. Eti formun şu kepekli bisküvilerinden aldık. Bunlar kahvaltıda ben tüketiyorum. Sonra ne var? Bir tane içimin sütü var. Almışız. Şöyle koyayım. Bir tane de Fairy elde yıkama bulaşık deterjanı almışız. Evet, aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Bunları yerleştireyim. Günümüze devam edelim. Arkadaşlar şimdi size bir e, kolay bir tarif vereceğim. Kahvaltıda ya da akşam e, yemeği gibi de olabilir, ara öğün gibi de olabilir, acıktığınızda da <laughs> olabilir. Kahvaltıda daha güzel olur, böyle söyleyeyim. E, geçen sigara böreği sardım. E, bir tane yufkam arttı. Burada Akçay merkezde çarşıdan alıyoruz yufkayı. Çok ince, tül gibi. O kadar ki yani elde dağılıyor. Çok güzel. E, mantıları da güzel oluyor. El açması, el yufkası, el mantısı zaten de annem alıyordu hep oradan. Şimdi biz de oradan alıyoruz artık. Ee, bir tane yufkayı böyle erişteden biraz kalın doğradım. Bakın bir kabın içine.
O artan yufkayı. E, e, market yufkasından da olur. Yani sorun değil. Böyle ağzını kapatayım da. Şimdi içinde ne var onu söyleyeceğim size. Yufkayı erişteden biraz kalın, bir parmak kalınlığında doğradım. Ya da parçalayabilirsiniz. Böyle fark etmez. Kim nasıl isterseniz. Ben içerisine sucuk koydum. Küçük küçük böyle dörtgen, nohuttan biraz büyük doğradım. Sonra kaşar rendeledim. İçerisine yağ koydum. Bir çay bardağından yok, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı yağ. Sonra tavayı yağladım. Bu karışımı iki yumurta çırptım. Önce yufkanın içi çırptım. Sonra yufkayı içerisine koydum. Kaşarı rendeledim. Ondan sonra sucuğunu koydum. Tuz, karabiber. Ben baharat da koydum arkadaşlar. Ben baharatsız yapamıyorum ya. Yani her şeye baharat koyuyorum. Seviyorum yani. <laughs> Karabiber koydum, tuz koydum, kırmızı pul biber <laughs> koydum. Acı değil ama tatlı biber. Ondan sonra kekik koydum, nane koydum. Yani koymayı da bilir, bilirsiniz tabii ki de zevke göre. Ben sevdiğim için koyuyorum. Siz ne yapabilirsiniz? Bakın sucuk yoksa hiç sorun değil. Biraz kaşar rendeleyin. Kaşar mutlaka olsun çünkü bir arada tutuyor. Böyle eri, eridikçe böyle şeyi tam bir arada tutuyor böyle şey yapınca, pişince, eridikten sonra. E, beyaz peynir rendeleyebilirsiniz. Ondan sonra maydanoz koyabilirsiniz. Ne istiyorsanız, neyle istiyorsanız yapabilirsiniz. Evde ne varsa öyle söyleyeyim. Ben de sucuk vardı. Sucuk doğradım. Söylediğim gibi iki yumurta, süt, yağ böyle koydum. Şimdi pişiyor. Sonra ters çevireceğim arkadaşlar. Ee, o bir yüzünde de bakalım, hatta belki kızarmıştır diye tahmin ediyorum. Bir bakalım. Kızarmadıysa da bekleyelim biraz. Bakın kenarlar yapışıyor, görüyor musunuz? Şöyle bir bakalım. Heh, bakın pişmeye başlıyor ama tam pişmedi. Bakın nasıl böyle şey kalıp gibi çıkacak böyle. Kaşar olduğu için kaşar eriyor. Onu da böyle e, dağılmaya bırakmıyor. İşte böyle. Bakalım çevirince bir daha gösteririm size. Evet arkadaşlar, çevirdim. Bakın kısık ateşte. Çok kısık ateşte koymuşum, görüyorsunuz değil mi? Hatta böyle şey yapayım. Kısık ateşte on on beş dakika. Zaten ara ara bir bakın. Demin ben baktım. Biraz daha beklettim. Böyle kızardı. Şimdi Öbür tarafı da kızarsın. Çok güzel. Böyle kıtır kıtır oldu. Kapağını koyayım. Alt tarafı da pişsin. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Bakın. Çok güzel. Bir tane yufkadan böyle bir tava ikişer dilim, iki kişilik börek çıktı. Çok güzel de kızarmış, böyle kıtır kıtır olmuş. Bize afiyet olsun.